Şeyden giriliyor mu buna? Hani ana ana menüden story mode online falan yazan yerden.
Home'dan.
Home'dan mı? Ya o ekrandayım, sıkıntı olur mu diye.
Kanka single'a gir Alper. Single'dan katıl.
Story mode'a mı gireyim?
Hı hı. The Fearless.
Oğlum yapmayın lan.
Efendim.
Niye anahtarla oynuyorsun?
Sıkıldım çünkü.
Gireceğiz gireceğiz.
Mı?
Kurdum kurdum. Joinlenin bana.
Şey joinleyeyim mi sana?
Ha.
Invite atmazsa nasıl oynayacağız?
Joinleniyor joinleniyor.
Şu siktiğimin map, oynadığımız maplerini kaldırın arkadaşlar, rica ediyorum.
Information request falan filan dedi.
Ben joinlenemiyorum. Heh, atmışsın. Atmamışsın.
Attım mı kanka?
Giremeyen var mı?
İn- ben gelemedim.
Ben.
Invite var mı?
Beyler.
Bana da atsana.
Bekleyin.
Dur bakayım.
Strong attım. Tengri burada mı?
Ben galiba galiba geliyorum ben. Bir dakika.
Kalender attım. Emre burada mı?
Bana gelmedi birader. Ha geldi tamam.
Emre burada mı?
At at bana da at.
Nerede?
He?
Ye. Emre C N burada mı? Yok. Eren'e attım.
Bana da at, bana da at.
Kes Casper'a attım.
Hayalet kestir.
Tunağan'a attım. Maçutu'ya attım.
Ben sen alayım mı?
Ben geldim.
Ben hala buluttayım. Anasını aradım. Neyi bulutmuş ya?
Bana attı.
Ama bu ne?
Batuhan.
Arkadaş buluttan nasıl çıkıyoruz ya?
Efendim.
Bana attın mı bana?
Sen kimsin oyundaki ismin?
Lucifer.
Buluttan nasıl çıkacağız?
Lucifer.
Morningstar aynen.
Attım kanka.
Şu gökyüzünden nasıl çıkacağız arkadaşlar?
Tayfun kim lan?
Gelmedi kanka.
Oğlum,
Attım ondan.
Kanka onun çözümü yok. Oyunu kapatıp açman lazım.
oğlum başlayacak lan bir dakika ya, hadi.
Kanka gelmedi be.
Uzatsanız uzatabildiğiniz kadar ya.
Uzattım uzattım şimdi. Bir dakika var.
Ben, ben sana join atabiliyor muyum?
Uzat.
Aynen.
Atabiliyorsun.
Attım.
Oğlum Way to Win lobide değil ki.
Atamıyorum niye?
Dur ben onları yanlışlıkla aldım. Way to win'i atıyorum. Tayfun'u at. Tayfun buradan değil değil mi?
Yok yok burada.
Kanka gökyüzünden çıkamıyorum ben.
Harbi ya ben de çıkamıyorum.
Beyler.
Alt F dört at.
Gökyüzünde kalan da girdim kanka, girdim.
Matçut Alper girdin mi? Tamam. Strong.
Buradayım.
Tengri burada mı? Değil. Pamir. Değil. Kalender girdin mi?
Kanka yirmiyi bekliyorum. Kabul ettim.
Tamam. Emre. C N yirmi yedi burada mı?
Ee, yok kanka gelmedi amına koyayım.
Attım. Eren burada. O bakkala gitti. Marcel'in.
Kabul ettik.
Tamam. Tunan.
Hayalet, hayalet Casper invite'da.
Buradayım. Kabul ettim, hala gökyüzünde.
Bir daha attım.
Şey, az önceki maçta gökyüzünde kalanlar çıktı mı? Quit attı mı?
Yok.
O gökyüzü quit attım.
Alt F dört mü çekelim?
Ben aynı alt F dört çekeceksiniz. Yok
Ulan
Alt F dört atın kanka,
çıkamıyorum.
çekmediniz mi hala kanka ya?
çıkmaz o.
Kanka ben de çekmedim ki. Ben direkt home'dan girmeyi denedim.
Ya o da olur, bilmiyorum.
Home'dan başkasına joinlemeyi de deneyebilirsiniz.
Home, home olmuyor. Home, home olmuyor kanka.
Okey o zaman.
Beyler bir şey diyeceğim. Ben bunu başlatıyorum.
Kanka bence başlatma.
Zaten bu tur tur katılabiliyorsunuz. Sumo gibi. Ama şey R P G versus Car var ya.
At, atsana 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 invite at. Gelmedi. Hayalet Casper.
Hayalet. Hayalet gittiniz.
Alt F dört at dedim.
Batuhan süre yoksa kanka başlatma, gelsinler.
Biri geldiğinde başlayacak direkt kanka dört kişide. Ar hayalet attım.
Hmm.
Geliyorum. Bize gelmem iki dakikayı bulur zaten.
Invite isteyen var mı şu an?
Benim o kadar uzun değil lan.
Giremiyorum, bir alt F dört çekiyorum öyle deneyeceğim.
Tamam.
Belli herkes bir altı dört çeksin. Ondan sonra devam edelim.
Süre yetmez kanka.
Oo, başladınız mı ya?
Yok daha başlamadık, bekliyoruz.
Evet, tamam tamam.
Kanka benim adım değişti bu arada. Şey, e, Batuhan.
Ne?
Adım değişti benim, haberin olsun.
Ne?
E, Emre C N yirmi yedi benimki.
Tamam.
<laughs> Adam ya adam geldi adam.
Atayım mı? Girdim mi oyuna?
Ha, vermiyor.
Giriyor, bekle.
Eren attım. Marcel'in gene attım. Emre attım.
Geliyorum abi ben.
Hayalet attım. <clears throat> Ama Hayalet joining. Girdi. Hayalet girdin mi?
Joining diye.
Okey, bende de öyle.
At kanka bana.
Kime?
Bana. Emre C N yirmi yedi.
Bekle atıyorum. Attım Emre.
Tamamdır.
Marcel'in girdi mi? Marcel'in Forelli burada mı?
Marcel'in burada yok galiba ya.
Yavrum ben de giriyorum, bana da bir tane gönderin. on saniye içinde oynayayım.
Tamam. Kareli sana da atamıyorum, gözükmüyorsun.
<laughs> Ne oluyor? Kapı kırıldı amına koyayım.
Aha biri Allah.
Kapıyı kırdı la.
<laughs> Allah kabul etsin kanka.
Girdim.
Kalender girebiliyor mu?
Girdim. Bana bir davet at.
Giremeyen kim var?
Ben geliyorum kanka, bir dakika.
Kalender.
Hop.
Sosyale bas, home tuşuna basıp Game Invites'a bas, orada gözükür kanka, atamıyorum şu an.
Bir dakika. Yavrum home tuşundan girmem gerekiyor.
Ha tamam, attım attım. Tunağına da attım.
Bana da atsana. Heh tamam.
Attım. Atmadığım var mı giremeyen? Yok.
Batuhan ben istek atıyorum da gelmiyor mu sana? Join game diyorum.
Joining'sin sen kanka Emre.
Ben ne durumdayım?
Eren.
Eren mi? Bir dakika.
Ha.
Bir daha atıyorum Eren sana. Attım.
Yok ben bana senin bana attığın gelmiyor. Ben home'dan katıl diyorum. İstek gönderildi diyor sana.
Tamam bak ben invite attım. Sosyale gel, Game Invites'tan accept'a bas.
Tam orada çıkmıyor. Game davetleri sıfır yazıyor. Solda bir yazıyor da.
Online'da mısın sen şu an?
Ha, online'dayım.
Bekle.
Orada çıkmıyor. Ben direkt join game diyorum üstüne gelip. Çıkım yapmam lazım. Bilmiyorum ki ya.
Bir dakika dur bekle. Ben sana telefondan atıyorum.
Fearless senden çok ses geliyor.
Ay, telefona atma, açamam telefonu.
Eren telefonda mesaj gelecek.
Orada açamam. Şu an bende şeyde durmuş, şehirde durmuş. İşte havadan kuş bakışıyla.
Kanka o zaman